Koronavirüs aşısını geliştiren BioNTech'in kurucu ortağı Profesör Doktor Uğur Şahin, Avrupa'da yaz sonuna kadar bağışıklığın sağlanabileceğini söyledi. Şahin, bu salgını sadece Avrupa'yı koruyarak yenemeyiz, tüm dünyanın korunması lazım dedi.
Ve bir seneden beri bu salgınla uğraşıyoruz. Tıp tarihinde bugüne kadar o kadar çabuk bir aşı bulunmamıştı. Ve ben inanıyorum ki gelecek 6 ayın içinde bu problemi çözebileceğiz. Mühim olan gelecek salgın için hazırlıklı olmamız lazım. Bu sene 1,3 milyar doz aşı yapacaktık. 2 milyardan daha fazla yapmaya niyetliyiz ve onu şirketlerle çalışarak başarıyoruz. Allah isterse sene sonuna kadar belki 2,4 milyara kadar çıkartabiliriz. Niyetimiz bu aşı dozlarımızı bütün dünyaya getirmek ve tabii niyetimiz Türkiye'ye de aşıyı yetiştirmek istiyoruz. Biz hepimiz biliyoruz bu pandemiyi tek Avrupa'yı korumakla yenemeyiz. Bütün dünyayı korumamız lazım. Onu herkes biliyor ve ben inanıyorum ki bunu politikada öğrenecek, bilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.